Baho Reis ailesi, yeni videodan selamünaleyküm kardeşlerim. Bugün yepyeni videoyla karşınızdayız gençler. Bayağıdır hesap inceleme serisi gelmiyordu. 15 bölümde kalmıştı. Bayağı kardeşimiz sağ olsun ilgi göstermişti. Yine vermek isteyen olursa benimle Instagram'dan veya yorum altından veya Discord'dan iletişime geçebilir. Hepsi kanalımda mevcut gençler. Bugün de Yaren kardeşimin hesabındayız. Ahmet kardeşim ve Yaren kardeşim evli bir çift. İkisinin ortak kullandığı bir hesap. İsmi galiba çocukların ismi. Bugün onların hesabını, emekler hesabını inceleyeceğiz. Gençler bayağı bir birikim falan olan bir kasa. Böyle göz atacağız. Hem de sınırsızlarına falan bakacağız. Bayağı da bir kasa var. İnceleme serisi sevenler için iyi seyirler diliyorum reislerim. Profile gitmeden önce ZP'sine bakalım. Her hesapta bu şekilde gidiyorduk. OS'yi bilen iyi bilir. 15 bölümde de aynı şekilde işlettik. 5 milyon 687 bin zula parası bulunuyor. Bayağı başarılı. 10.000 zula altını buluyor. Fazla para yatırılmamış bir hesap bu. Genelde emekle kasıldığını söyledi kardeşler. 255'te HP bulunuyor. HP'nin hiçbir vasfı yok artık. Binde bir yani. 84 level gayet iyi. Ranklarda bayağı iyi maşallah. Battle Royale efsane, rekabet, usta, ölüm maçında efsane yeni kasmışlar. 2017 hesap. 17 Nisan'da açılmış. KD'si 2.13 gayet iyi. Bayağı da maç atılmış. 16.000 maç bulunuyor. Buraya geçelim reislerim. Umarım daha da yüksek levellerde görürüz. Ama işte eski piyasası yok maalesef. Şöyle herhangi bir sunucuya gidelim. Bu arada bizim çekilişimiz vardı biliyorsunuz, sınırsız bıçak çekilişi. Onu da videonun içine bir yere yerleştiririm. Kazanan kardeşim şimdiden hayırlı olsun. Bu videonun içinde olur reislerim o da. Uzun bir video olabilir bu. Önce silahlarına bakalım. Sonra kasaları görünce bayağı şaşıracaksınız. Bayağı bir kasa var çünkü. Şöyle sırasıyla gidelim. Makinalı Groza artı 7 sınırsız. MPT 76 artı 7 sınırsız. Mehmetçik Pro artı 7 sınırsız. FNFL artı 7 sınırsız. Desenler de gayet iyi duruyor. Rager'lar gözümüzü boyuyor orada. Scarlet artı 7 sınırsız. Mehmetçik artı 6 sınırsız. M4A1 stok silah. Avgun falan da süresi bayağı var. Zaten bu tip hesaplarda şu ZP ömürlük yeter. Nişancı diyelim abicim. AWP sınırsız. Çok güzel. DSR1 sınırsız. MPT 76 artı 7 sınırsız. Kar 98 sınırsız değil ama sınırsız gibi oluyor işte dediğim muhabbetten. Buraya da geçelim. Hafif makinalardan P90 artı 7 sınırsız. PP2000 artı 7 sınırsız. Başka sınırsızını göremiyorum. Emekle kasılmış hesaba göre gayet başarılı bence. Pompalı diyelim abicim. TRX yine sınırsız görüyoruz. Bir tanesi kafi. Sonra tabancalara geçelim reislerim. Deagle sınırsız, Tec-9 sınırsız. Bunlar jeton markete geliyor biliyorsunuz. O fırsatları kaçırmayın. Genelde kasılıyor, alınıyor da. Bıçak daha fazladır diyecekken aynen öyle. Osman Tokadı sınırsız. Uslu artı 7 sınırsız. Hançer artı 6 sınırsız. Gölgeyi görüyoruz. O da sınırsız. Huntsman sınırsız. MBD de bitiyor. Yeni Exo zaten şu an kimseye sınırsız değil. Bu da yakında şeyler içine eklenecektir. Ama bence istenen etkileşimi alamadı Exo bıçakla. Çok dandik duruyor. Kusura bakmayın. Ben beğenmedim yani. İkili bomba artı 7 sınırsız. C5 can damarımız ama ikilisi. Bu da sınırsız. El bombası stok bomba zaten. Hemen ekstralara geçelim.
Ekstralarda full sınırsız maşallah, vallahi helal olsun size gençler. Ürünlere geldiğimizde çeşitli çeşitli spreyler var. Boş yapma spreyi, sonbahar esintisi hepsini almışlar galiba. <laughs> Bırak spreyi bile var. Kurbağa <laughs> animasyonlu herkesi öldürür spreyi. Bunlar Zula Pasta veriyordu. Buraya da seriye geçelim. Geldik en önemli detayca. Kasalara geldik reisler. 600 tane nostaljik sprey kasası var. 85 tane Mega Şubat kasası. 60 tane karakter, mükafat, semt kasası. Bunlar mini kasalar ama iyiler de var içinde. Örümcek kasası var. Sezon kasaları bunlar. Süper Eylül kasası, Süper Ağustos kasası. Adamlar bildiğin koleksiyon yapmış. Her ayın kasası var. Haziran da var. Süper Haziran da var. Mart da var. Tüm ayı dizeriz herhalde burada. Mega Aralık var. Süper Temmuz var. Kum kasası var. Mineral var. Özel sprey kasası, kar tanesi. Hay maşallah, siz ne yaptınız böyle ya? Vallahi bayağı sağlam. Kaç kasa vardır burada tahminen? Daha gidiyor da aşağıya. Asist kasası, destek kasası, Zula Pass kasası hepsini biriktirmiş. Bir yıldır biriktirdikleri söylüyorlar. Süper Aralık kasası var 18 tane. Bunlardan birer tane açıp açıp gidelim bence. Tekli olanları ellemeyeceğim. Bir tane nostaljik sprey kasası patlattım. 3 günlük maske geldi. Bir tane Mega Şubat patlattım. Groz efsane verdi. Bir tane karakter patlattım. Karakterlere bakmadık bu arada. Elena verdi. Hepsinden deneyelim sizin için. İznini aldık. Adamlar biriktiriyormuş. O yüzden açmayacağım genelini. Bir günlük AVK 3 attı. BNFL. Ay kasaları çöp. Ama şöyle görsel şöleni 10 numara. Bir tane Fatih attı. Süper Haziran da verecek bakayım. Bir günlük AWP attı. Megalık'ta 7 günlük MPT. Ulan kasalarda gözüm karıştı. Nereye gitti bu kasalar? Ha, kumda kalmıştık. Bir tane kum patlattım. 5 yıldız verdi.
Shutterstock Music.
Kar tanesi patlattım. 6 yıldız verdi. Bunlar şu an benim hesapta olsaydı bir genelini <laughs> seri seri açardım herhalde. Süper Şubat. Bu eski versiyonu bir de. Onu açmayalım. Ah, bir tane daha Süper Şubat attık. Kusura bakmayın. Süper Ocak açalım abicim. Leon 1 A3. Süper Mayıs ne verecek? Platin avuk attı. Ay kasalarını geçelim. Çanakkale jetonu kasası var. Yaprak kasası var. Abi bu ne kadar kasa? Bak maden atı açabiliriz bir tane. 5000 ZP bir de sınırsız çıkartmamız yok mu? Destansı kasım kasası bile var. Çok eski kasalar bunlar. Bunlardan da birer tane açalım. Bir günlük AVK 3 attı. Kasım'dan da patlattım reis. Osmanlı destesi. Vallahi güzel bir açılım olacağı benziyor. Karanlık kasası da var. 7500 XP. Vallahi hakkını vermişler ya. Ben de ilk defa bu kadar fazla kasa görüyorum reislerim. Yaprak dökümü patlatalım. Yeni sezon kasası. 20.000 ZP attı. Ekstra açmaya gerek yok. Hepsi sınırsız zaten. Vallahi gözüm yoruldu. 2022 sömestr kasası. Bunlardan bir şey gelme ihtimali yok. İçi kötü çünkü. Süper bereket var. Ödül yağmur jetonu var. Güz kasası var.
Bundan da bir tane patlatabiliriz. 10.000 zula parası. Gol kasası patlatalım futbol sezonundan. 10.000 ZP. Başka ne var abicim? Yemek sepeti, sokak. Vallahi beynim yandı. Çoğunu geçiyorum şu an. Futbol ekstra kasası bile var. Özellikle hepsini gösteriyorum ki görmeyen kardeşlerim vardır bunları. Ödül kasası var. Sınırsız materyal yağmur kasası, 29 Ekim kasası. Bunları ellemeyeceğim. Çünkü kendileri bile açmamış. Az olanlara dokunmayacağım. 30 Ağustos kasası var. Vay yavrum vay. Mega ZP, Tarz kasası, Atar kasası, Yeni Yıl kasası, sıcak kasası. Vallahi dediği kadar varmış. Ben de sizlerle beraber görüyorum. Birer tane çoğu alttakilerden. Ama hepsi sezonun jeton kasaları. Daha da açmayacağım gençler. Burada 1000'e yakın kasa vardır herhalde. Böyle göz kararıyla baktığımda. Çünkü sırf 600 tane burada var. Hatta 1000'i bile geçer şunu baz alırsak. 950 tane Betül kasası var. Desteler de onları açmışlar galiba. Karakterlere de bakalım bir. 3 tane sınırsızı görünüyor. Şahram Şams. Ha, diğer ikisi de diğer karakterler pardon. Gençler bu hesap çekiliş hesap tanıtımı böyle olsun. Bayağı hepsini tek tek açarsak bayağı var. Zaten yeterince uzun gösterdiğimi düşünüyorum. Bize güvenip verdiği için Kübra kardeşime ve pardon Yaren kardeşim ve Ahmet kardeşime teşekkür ediyorum. Selam olsun. Şimdi çekiliş videomuza geçelim gençler. Katılan herkese teşekkür ediyorum tekrardan. Sizler de hesap incelemesi istiyorsanız buradaki içeriklere uygunsa 16 bölümlere bakabilirsiniz. Benimle iletişime geçebilirsiniz reislerim. Hadi çekilişe geçelim. Çekilişe geçelim. Videomuz 40 TL'lik açılım süresi hediye ediyorum. Zula videosuydu. 951 görüntülenme almış. Bu biraz diğerlerine göre düşük kaldı ama benim için pek önemli değil. Ne kadar kişi olsa sizin için daha iyidir. 123 yorum var gençler. Buradan linkimizi alıyoruz öncelikle. Sürekli takip edenler bilir. Epeyce çekiliş yaptık zamanında. 2 ay falan ara vermiştik. Bugün de o günde içimde kalmıştı daha doğrusu. Linkimizi buraya aldık. Bugün farklı siteyi kullanıyorum. Normal kullandığım sitede değişiklikler olmuş gençler. Orada bir hata aldım. Buradan linkimizi buraya yapıştırdık. İlk defa deniyorum bu seri sizlerle beraber. Kazananları sayısını belirleyin. 2 kişi seçiyoruz burada. İlk çıkan kazanandır. İkinci çıkan da her türlü yedektir. Kazanan kardeşim yorumlarda kendini belli ederse mutlu olurum. Gençler ben her türlü iletişimi sağlıyorum. Yorum yapması yeterli ben kazandım abi diye. Bakın videoyu tanımladı. 123 yorum, 89 beğeni. Aboneliği kontrol et. Free yazıyor. Buradan da bir katılımcı bir numara. Bunu böyle yapalım. Çekilişi başlatıyoruz reislerim. 3 gün içerisinde dönmesi gerekiyor kazanan kardeşimin. Veri toplama işlemi başlatıldı. Şu an burası doluyor.
Şimdi ilk kazananı çekiyoruz. Çekilişi başlat dedik gençler. Vay güzelmiş ha, böyle zarmarla dönüyor. Max Ro kardeşimize çıktı. Katılıyorum. Reisim yazmış. Yeni bir site galiba bu. Kardeşin şeyi gizli. Bende şart yoktu. Olsa da olmasa da benim için gram önemli değil. İkinci yedek tarihliyi seçiyoruz şimdi. Renas kardeşimize çıkıyor. Bu kardeşler 2 gün içerisinde dönmesi gerekiyor. Dediğim gibi 2-3 gün içerisinde. Maxo dönmesi Renas'a da 3 gün süre tanıyorum. Kazanan herkese teşekkür ediyorum. Kimse üzülmesin. Başkasına da sevinsin gençler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Umarım yine sınıf falan çıkarsak sizlere veririz. Hoşça kalın gençler.